Merhaba. Biliyorsunuz ki uygulama yapmak, uygulamanın hata ayıklamasının sadece ufacık bir kısmı. Yani bizim önce bir hataları ayıklamamız lazımdı. Fakat ben 6 video çektim Jea Chat için ve 6 videoda da hata ayıklama işlemine girmedik. Hatta test etme işlemine bile girmedik. Yani ben tamamen kör atış bir şekilde uygulamayı sıfırdan geliştirdim arkadaşlar. Beklediğimin aksine şu an sadece bir hata çıkmış ve bu hatayı da bana Discord üzerinden bildirdiniz. Çok teşekkür ediyorum. Aşağıda Discord bağlantılarım mevcut. Oradan girip direkt Discord'a kanalımıza Kodular Yardıma yazabilirsiniz. Şimdi bugün çıkan hatayı bir önce inceleyelim, olur mu? Şu an ekranda görüyorsunuz zaten hatayı. Bu hatada gelen listede herhangi bir değerin olmadığı söyleniyor. Yani herhangi bir değer yok ve ben buradan değer çekemem diyor. Ama hangisi için söylüyor? Biz burada bir ton liste yaptık ama hangisi gerçekten bizim hata çıkartan listemiz? İşte bugün buna bakacağız ve hatayı ayıklayıp daha sonra düzelteceğiz. En sonunda paketleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Öncelikle hata nereden kaynaklanıyordu? İnsanlar uygulamaya giriyorlardı, mesajlaşma kısmına geçiyorlardı ve mesajlaşma kısmına geçtiklerinde herhangi bir sıkıntı yoktu. Mesaj gönderiyorlardı, mesaj geliyordu, fotoğraf gönderiliyordu, fotoğraf da geliyordu. Fakat daha sonra uygulamadan çıkıp yeniden girdiklerinde uygulama ekranında herhangi bir şey çıkmıyordu, sadece uyarı veriyordu. Bunun kaynağı neydi? Şimdi öncelikle bu hatayı ayıklayabilmek için nerede bir hata çıktığını görmemiz lazım. Uygulamanın ilk başladığında. O zaman ekran hazır hale geldiğinde bloğuna bakıyoruz. Burada ne var? Get ID token var. Get ID token'ın çalışabilmesi mümkün mü? Mümkün. Çünkü önceki ekranımızda Get ID token için bir hesap açmıştık zaten. O zaman ikinci kısma, yani ikinci bloğa, yani bunun referans verdiği ikinci bloğa bakıyoruz. Burada da database adında bir prosedürümüz vardı. Bu prosedür kusursuz çalışıyordu. Çünkü herhangi bir kusura yeri yoktu bunun. Çok da basit bir işlemi vardı. O zaman dedim ki nereden kaynaklanıyor olabilir? Buraları kontrol ettiğimde herhangi bir hata olmadığını gördüm. Fark edersiniz ki burada bir hata yok. Fakat şurada gördüğünüz değeri al bloğu, yani en sondaki değeri al bloğunun yeri yanlış. Yani bunu üste koyamayız. Çünkü zaten burada, pardon şurada da verdik bunun değerini. Bunu üste koymamızın mümkünatı yok. En üste koyarsak çalışmayacaktır. Burada çalışıyor. Fakat geç çalışıyor. Yani olması gerekenden çok daha geç çalışıyor. Sebebi ne? Sebebi şu. Bu blokların tamamı Firebase'i yapılandırmak için kullanılıyor. Biz Firebase'i yapılandırmak zorundayız ki şu bloklar, yani şuradaki Bir saniye. Şuradaki değer değiştiğinde, veri değiştiğinde blokların çalışması lazım. Fakat bunları çalıştıracak bloktan önce bir bloğumuz var. Burada gördüğünüz global hesap bloğu. Nerede bu blok? Gördüğünüz gibi şurada. Yani Firebase 2'nin değeri al bloğunun orada. Firebase 2'nin değeri al bloğu da en sonda olduğu için diğerlerinden çok daha sonra çalışıyor. Bu da hata için çok güzel bir yer arkadaşlar. Şimdi hatayı ufak bir analiz edelim. Diyordu ki hatada boş bir liste geldi. Boş liste kim? Gördüğünüz gibi şu. Neden boş bir liste? Çünkü bu bloklar çok önce çalıştı. Çok önce çalıştığında henüz daha bu değeri almadan önce şuradaki arkadaş çoktan işini yapmaya çalışmıştı. Fakat içindeki liste boş olduğu için, daha o liste çekilmemişti çünkü. Boş olduğu için hatayı direkt olarak size sundu arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl düzelteceğiz? <clears throat> Öncelikle şuradaki 3 blok bizim için geçersiz bloklar. O blokların şu şekilde parçalıyorum. Biz burada önce şunu vereceğiz. Yani bizim önce bir hesap bucket'ımız, bir hesap prosedürümüz önce bir yapılandırılacak. Daha sonra hesabın verisini çekeceğiz arkadaşlar. Buraya kadar her şey doğru mu? Doğru. Şimdi bizim bu ikisini yapılandırmamız lazım bir şekilde ama ID tokenlar buna izin vermiyor. Çünkü ID tokenlar değişken, pardon, yerel bir değişken. Dışarıya aktarılamaz değişkenler. O yüzden bu yerel değişkeni bir global değişkene çevirmemiz lazım. Boş bir değişken alıyorum. Boş değişkene bir yazı takıyorum. Şöyle biraz ekranı yakınlaştırayım. Daha sonra buraya ben token diyebilirim. Zaten global token olarak geçecek. Token'ı alıyorum içinden. Set yapıyorum. Şunu ayarla diyorum. Ve normal token'ımızı bunun içine veriyorum arkadaşlar. Şu şekilde verdim. Hop, veremedim lan. Heh, verdim. Şimdi artık bunların tokenlarını global token olarak değiştirebiliriz. Token'ı çünkü taşıdık arkadaşlar. Yerelden globale aldık. Şimdi bunları alıyoruz. Nerede çalışması gerekiyor bunların? Bakın şurada değeri al dedik. Değeri al bir event çağırıyor bize. Bu event'i, yani şunlar arkadaşlar biliyorsunuz ki event sarı bloklar. Bu event'i çok akıllıca kullanmamız lazım. Şuradaki hesap verisi zaten, pardon, değişkeni önceden listeyi çekmesi lazım. Listeyi kendine çekecek, içerisine alacak. Daha sonra bizim bu prosedürlerimiz işleme sokulacak. Bildiğiniz gibi bütün işlemler sırasıyla üstten alta doğru yapılır ve bu da optimizasyon için önemlidir. Fakat optimizasyondan daha önemli bir şey varsa bu sıranın bozulmamasıdır. Çünkü gördüğünüz gibi hata alınabiliyor arkadaşlar. Şu an herhangi bir hatayla karşılaşmayacaksınız. Şu an hatayı çözdük. Ufak bir anlatım yapmam gerekirse şuradaki jetonun sadece yerlerini değiştirerek sıraya bindirdik ve bu sıra sayesinde de hatalardan kurtulduk. Buradaki event'i çalıştıracak olan Değeri al bloğunu aktifleştirmemiz sonrasında event çalışıyor. Hesap değişkeni yerine oturduktan sonra artık diğer prosedürler yerine oturabiliyor. Bu sayede de veri değiştiğinde blokları tamamen kusursuz bir şekilde, ya kusursuz demeyelim de hatasız bir şekilde diyelim, buradaki global hesabı çağırabiliyor ve şu an kullanılabiliyor. Bunu test ettim, çalıştı. Bunun için yeni bir checkpoint almıştım, çalıştı diyelim. Daha sonra görüşmek üzere. Bir sıkıntı çıkarsa Jea Chat'te aşağı yorum olarak bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.